Sadece bir loop band ile full body antrenmanına hazır mısınız? Bu hareketleri kendi vücut ağırlığınızla da uygulayabilirsiniz. İlk hareketimize squat'la başlıyoruz. Ayak tabanlarımıza geçirdiğimiz loop bandımızı başımızın üstüne kaldırdıktan sonra yavaşça nefesimizi alarak aşağıya doğru iniyoruz ve nefesimizi verirken kalçamızı sıkarak yukarıya yükseliyoruz. Bandı başımızın üstünden ayırmamaya çalışıyoruz. Eğer bu hareketi yapmakta zorlanıyorsanız normal squat'la devam edebilirsiniz. İkinci hareketimde bantı uçlardan kavrayacak şekilde yakalayıp ayaklarıma yerleştirdikten sonra dizlerimi hafifçe büküp nefesimi verirken yukarıya doğru kalçamı ve arka bacağımı sıkaraktan yukarıya yükseliyorum. Ve şimdi de belki de herkesin çok sevdiği kickback egzersiziyle devam edeceğim. Yine direnç bandımı ayak tabanıma geçirip kickback pozisyonunu aldıktan sonra kalçamı sıkaraktan yukarıya doğru bacağımı yükseltiyorum. Hareketleri kendi direncinizle uyguladığınızda çok daha fazla verim aldığınızı hissedeceksiniz. Özellikle hedef bölgeye yoğunlaşırsanız hareketten daha çok verim alırsınız. Bacak egzersizlerini bitirdikten sonra bandımı ikiye katlayıp dizlerimin üstüne oturuyorum. Kollarım yukarıda dümdüz ve nefesimi verirken dirseğimi bükerek sırtıma doğru direnç bandımı çekiyorum.
Yukarıdaki kolunuzla banta negatif yönlü direnç vermek sizi daha da antrenmana yoğunlaştıracaktır. Sırta çekiş hareketiyle devam ediyorum. Yine aynı şekilde loop bandımı bacaklarımın altına aldım ve dirseklerimi bükerekten olabildiğince kürek kemiklerimi sıkıştırmaya çalışıyorum. Burada çekiş sırasında ne kadar yukarıda kalırsam o kadar etkili olacaktır. Direnç bandı egzersizlerime çok etkili bir ön omuz hareketi olan front raise hareketiyle devam ediyorum. Burada karnım aktif ve kollarımı neredeyse çeneme kadar kaldırıyorum ve yavaşça indirmeye çalışıyorum. Olabildiğince hareketi ön omzumda ve karnımda aktif tutarak hissediyorum. Pozisyonumu hiç bozmadan bu sefer omuz pres pozisyonumu aldım kollarımla ve dirseklerim bükülü bir şekilde başladığım hareketime nefesimi verirken dümdüz kollarımı yukarıya kaldırarak devam ediyorum. Üst vücut egzersizlerini uygularken mutlaka karnınızı sıkın. Mutlaka gücü karnınızdan almaya çalışın. Kol egzersizlerime devam ederken bu sefer ayağa kalktım ve direnç bandını yine ayağımla kavradıktan sonra dirseklerimi vücuduma kilitleyip nefesimi verirken kollarımı, avuç içlerimi omuzlarıma doğru çekip biceps curl hareketine devam ediyorum. Ve ayrıca küçük bir dipnot, hareketleri ayakta uyguladığınızda core bölgenizin Karın bölgenizin daha aktif çalıştığını hissedeceksiniz. O yüzden eğer imkanınız varsa ve ekipmanınız varsa ayakta çalışmaya gayret edin. Karın egzersizlerimle antrenmana devam ediyorum. Ayaklarım ve ellerimle sabitlediğim direnç bandımla karın kaslarımı sıkaraktan yavaşça yukarıya doğru yükselmeye çalışıyorum. Bu hareket aynı zamanda çok etkili bir denge hareketidir. Zaten zor olan bir egzersizi direnç bandıyla daha da zor hale getirip bu şekilde bu pozisyonda sabit kaldıktan sonra yavaşça dirseklerimi aşağı indirip yukarıya kaldıraraktan omuz pres egzersizime devam ediyorum. Yine pozisyonumu bozmadan dirseklerimi omuzlarımın hizasına aldıktan sonra dizlerimi karnıma çekip nefesimi verirken bacaklarımı hafifçe ileriye doğru uzatıyorum. Antrenmanımızın sonuna geldik. Eğer direnç bandına sahip değilseniz bu hareketleri direnç bandı olmadan da uygulayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.